Merhaba arkadaşlar, ben Zülal. Bu videomda sizlerle yurt hayatına başlarken valizimizde neler olmalı ve nasıl hazırlanması gerektiğini anlatacağım. Kısaca ikinci eviniz için hazırlık yapıyorsunuz. Evinizde ne olması gerekiyor ise tamamı valizinizde olması gerekiyor. Daha önceki videolarımda Selçuk Üniversitesi'nde okuduğumu ve ideal yurtlarında kaldığımı söylemiştim. İlk olarak valizlerden başlayalım. Ben bir büyük boy tekerlekli ve bir orta boy böyle çanta tercih ediyorum. Kıyafetleriniz, çamaşırlarınız ve ayakkabılarınız dışında yurt odanızda ihtiyacınız olabilecek genel ihtiyaçlarınızı da sizinle paylaşacağım. Yurtlarda genelde nevresim takımı veriliyor ama bir yedek nevresim takımı kendiniz götürün derim. Yıkamanız veya değiştirme esnasında kolaylık sağlanıyor. Ben de alıyorum hemen. Ve tabii ki şarj aletiniz varsa bilgisayarınız. Benim bilgisayarım yok ama ben hemen şarj aletimi alıyorum ve şarj aletimi bulamıyorum burada. Saç kurutma makinesi, saç şekillendiricileriniz, maşa, düzleştirici. Özel yurtlarda bunlar yasak değil. Kesinlikle biz kızlar için özellikle çok gerekli. Ben de alıyorum hemen. Bornozunuz veya banyo havlunuz, saç havlunuz. Benimkiler burada. Şu düzenli koyalım. Dolap düzeniniz için küçük hurç, kutular, düzenleyiciler, çamaşır ve çoraplarınız için gerekli olacaktır. Hatta ben dürülecek kıyafetlerimi hurçlarda muhafaza ediyorum. Gerçekten bunlar aşırı kullanışlı. Bunu böyle dolaba asıyoruz. Aşırı kullanışlı oluyor. Hemen bunu da koyuyorum. Bunlara takı, çorap, çamaşır ne koymak istiyorsak bunları çok rahatlıkla burada saklayabiliyorum. Ve diş macunu, diş fırçası ve diş fırçası kutusu. Her ne kadar banyonuzda muhafaza etseniz bile kutu olması daha hijyenik olacaktır. Benim böyle şirin bir şey. Diş macunum. Dikiş seti. Her an bir terziye gidemeyebilirsiniz. Çantanızda bulunması gerekli. Tam okul için çıkarken kopmuş bir düğme için hızlı çözüm. Dikmeyi bilmiyorsanız bizim ablalarımız burada bize yardım edebiliyorlar. Şimdi burada. Günlük bakım malzemelerimiz için saklama kutuları. Bir tane böyle kalpli kutum var. Bunlara küpelerimi, takılarımı, tokalarımı hepsini koyabiliyorum. Aynı zamanda bir de büyükleri var. Banyo terliği ve yurt içerisinde rahat gezmeniz için terlik. Yani iki terlik almalısınız bence. Bu aşırı rahat. Bunu da banyo için kullanıyorum ben. Kupa bardak. Sabah kahvaltı inerken ya da ders çalışırken çay kahve için çok gerekli. Ve benim yurdumun bana hediye ettiği bardak. Çok çaycı olduğum için. Küçük termos. Kafeteryadan ya da sebillerden sıcak suyunuzu alıp odanızda çay keyfi yapabilirsiniz. Benimki de burada.
Üçlü priz bizim tam bir kurtarıcımız. Odada tek priz varsa birden fazla kullanım gerektiği zamanlar için TS'li üçlü prizlerden alabilirsiniz. Benimki altılı ama olsun. Yurdunuzda muhtemelen vardır ama sıcak su torbası ve kişisel ilaçlarınızı almalısınız. Ben buna koydum. Kıyafetlerimizi asmamız için tabii ki kıyafet askısı gerekli. Normal askı tercih edebilirsiniz ama ben bunlardan alıyorum. Kirli sepeti götürebilirsiniz. Çamaşır gününüze kadar kirli çamaşırlarınızı biriktirmeniz için çok gerekli olacaktır. Küçük bir sırt çantası tamamen tercihe bağlı. Zaten biz kızlar çoğunluğu kocaman çantalarımız oluyor ama sırt çantası da hem yolculukta yanımıza almamız gerekenler için hem de okula kitap götürürken çok gerekli olabiliyor. Benimki de burada. Yurdun etrafında muhakkak market vardır ama her şeyin tam olsun diyorsanız şampuan, kremlerimiz, tuvalet kağıdı, kağıt havlu, çamaşır deterjanı, ıslak mendil, lif ve sabun gibi ürünler de en azından ilk gidişinizde valizinizde olmalı. Benim sıvı deterjanım, favorim. Bu yumuşatıcım. Şampuan kesinlikle reklam yapmıyorum. Duş jelim, kremlerim, asetonum ve antibakteriyel. Lifim ve tuvalet kağıdım. Ayrıca yanınıza şemsiyenizi de alırsanız hazırlıksız yakalanmazsınız. Ben de hemen koyuyorum çantama. Evet arkadaşlar, yurda giderken yanınızda olması gerekenleri genel olarak anlatmaya çalıştım. Ancak siz kendinize göre olması gerekenler listesi yaparak da planlı bir şekilde valizinizi hazırlayabilirsiniz. Şimdiden iyi yolculuklar diliyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmişseniz beğen butonuna tıklamayı ve gelecekteki videolarımı kaçırmamak için de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi yolculuklar.